BİM Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Efsane Cuma yirmi altı Kasım ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. Güral Porselen'den elli bir parça on iki kişilik dekorlu yemek takımı üç yüz otuz lira. Hisar Optima'dan Trend Çelik Çaydanlık takımı bir nokta yetmiş beş litrelik demli iki buçuk litrelik suluğu var yüz kırk lira. Tefal Titanyum Difüzyon tabanlı yirmi sekiz santimlik pilav tenceresi yüz otuz lira. Porland'dan porselen çini desenli yirmi dört santimlik servis tabakları on üç lira. Yine Tefal Titanyum serisinden Multipan Wok tava yirmi altı santim çapında yüz yirmi lira. Paşabahçe'den altılı renkli kahve yanı su bardak takımı otuz lira. Emsan'dan granit tava ve sahan seti on sekiz ve yirmi dört santimlik set fiyatı doksan lira. Arov'dan altın kapaklı porselen çorba sunum tencereleri iki farklı renk seçeneğiyle her biri altmış lira. dört bölmeli kulplu metal kaşıklıklar iki farklı renk seçeneğiyle her biri on beş lira. Akel'den granit katmer ve gözleme sacı iki bin üç yüz watt gücünde yüz otuz lira. Kütahya porselenden yirmi sekiz parça kahvaltı takımı altı kişilik set iki yüz lira. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olarak videoya beğeni atıp beni desteklerseniz çok sevinirim. Telli cam kapaklı kızartma tenceresi yirmi dört santim çapında kırk beş lira. Güral porselenden on iki parça porselen kahve takımı altmış beş lira. Ayaklı silikon mutfak gereçleri seti set fiyatı otuz beş lira. Renkli melamin dörtlü kase seti yirmi beş lira. Tefal Orbita serisinden dört litrelik çelik haznesiyle inox stand mikseri hamur yoğurucu yedi yüz lira. Esse çömlek tipi granit karnıyarık tencere yirmi altı santim çapında seksen lira. Güral porselenden desenli altılı pasta tabağı seti kırk dokuz lira. İkili düşer kapaklı lüks ayakkabılık seksen lira. Çiçek desenli çok amaçlı yirmi iki santimlik emaye kase on beş lira. Fakir Matilda serisinden altı dilim ekmek kapasiteli ızgara ve tost makinesi üç yüz lira. Püsküllü keten koltuk örtüleri farklı renk seçenekleriyle yirmi beş lira. Dekorlu doğal bambu tepsi yirmi beş lira. Esse Galaxy serisi altılı renkli desenli bıçak seti doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Renkli silikon kesim matı çeşitleri adet fiyatı on beş lira. Lav buzlu cam serisinden renkli kupalar her biri altı lira. Berlin'den dinamik granit dörtlü tencere tava seti cam kapaklı ürün set fiyatı iki yüz elli lira.
Dekoratif ikili çerçeve takımları on beş lira. Seramik standlı dörtlü mutfak seti kırk lira. Renkli dokunmatik masa lambası çeşitleri kırmızı ve sarı rengiyle her biri otuz beş lira. İçleri renkli on altı santim çapında ikili toprak güveç seti on lira. Süzgeçli kepçe çeşitleri de olacak arkadaşlar, her biri on lira. Ahşap tabaklı metal takı ağacı yirmi beş lira. Ananas konseptli ikili mutfak yer halısı yirmi beş lira. Üçlü yatak odası aydınlatma seti iki abajur bir adet sarkıt avize set fiyatı yüz on lira. Plastart'tan on dört litre kapasiteli renkli erzak kabı çeşitleri yirmi lira. Embos'tan ahşap kulplu cam kapaklı yirmi altı santimlik tava yetmiş lira. Metaltex'ten tekerlekli dört katlı metal mutfak organizeri kırk üç lira. Paşabahçe'den kulplu altı litrelik gavon kavanoz yirmi lira. Yine Paşabahçe'den yedi santim çapında cam süt taşırmazlar dört lira. Metal tava ve tabak rafı için ayarlanabilir ölçüde yirmi beş lira. Fonksiyonel manuel çırpıcılar yirmi lira. Paslanmaz çelik, süzgeç, rende ve çırpma kabı üçlü set otuz lira. Ahşap kulplu ikili silikon mutfak gereçleri on lira. Modern çiçeklik sehpa iki raflı altmış lira. Islak kuru on yedi litrelik elektrikli süpürge bin watt gücünde dört yüz lira. Rakle'den üçlü vişne konseptli meşrubat bardak takımı on beş lira. Gümüşlü dekorlu ölçek ve kahve kaşığı altılı set yirmi beş lira. Love Lale serisinden üçlü kısa meşrubat bardak takımı on lira. Ahşap standlı beşli metal kaşıklık kırk lira. İkili Puppet Fidget Toy Set on beş lira. Kütahya porselenden tek fiyat tabak ve kase çeşitleri her biri altı lira. Dekoratif ferforje kuşlu saat otuz lira. Desenli altılı pasta tabağı takımı yirmi bir santim çapında farklı desen seçenekleriyle kırk lira. Arkadaşlar bizi hangi şehirden izliyorsanız yorumlara gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte mutlaka yazın. Benim için çok önemli, hepsini tek tek okuyorum. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Gold detaylı üçlü lüks çerezlik yirmi dört lira. Lüks ceviz yedi bölmeli kitaplık raf altmış altı santim otuz bir santim ölçülerinde seksen lira. Altın yaldızlı işlemeli lüks cam sürahi kırk beş lira. Vakum kapaklı lüks üçlü saklama kabı seti yirmi beş lira. Üçlü silikon kapaklı cam fanus baharatlık sekiz lira. Seramik kayık kase sunumluk yirmi santim çapında on iki elli.
Üçlü Fransız limonata sunum bardağı desenli ürün set fiyatı on lira. Yaprak model ahşap tepsili porselen kahvaltılık takımı kırk beş lira. V I P Ahmet Yusra serisinden içli köfteler için pratik köfte kalıbı on beş lira. Luminarc opal desenli on iki parça altı kişilik fincan takımı altmış lira. Üçlü pastel kapaklı plastik saklama kabı seti beş lira. Paslanmaz çelik pizza ve börek kesici yedi lira. Desenli bir nokta yedi litre kapasiteli kapaklı metal kurabiyelik on lira. Baykuş desenli silikon kesim matları farklı renk seçenekleriyle on lira. Çift dallı yüz santimlik şeflara otuz üç lira. C V S'den pişirgeç bin yüz wattlık davul fırın yüz altmış lira. Çift renkli lüks mandal sepeti çeşitleri beş lira. Çift sürgülü gardırop yüz doksan santime yüz elli santim ölçülerinde beş yüz lira. Miel'den iki bin iki yüz watt gücünde turuncu renk elektrikli süpürge beş yüz lira. Valiz kılıfı çeşitleri de olacak arkadaşlar. Farklı boy ve desenlerde her biri sekiz lira. Ahşap kulplu metal mutfak düzenleyiciler farklı renkleriyle on lira. İki kapaklı sekiz bölmeli dolap yüz seksen bir santim elli santim ölçülerinde iki yüz otuz lira. Fransız serisi köşe koltuk ahşap ayaklı iki yüz otuz beş santime seksen yedi santim ölçülerinde üç yüz altmış lira. Silikon tekerli lüks pazar arabası farklı çanta seçenekleriyle kırk beş lira. üç katlı çok amaçlı mutfak rafı yirmi beş lira. Yemek masa takımı dört adet kolçaklı sırt minderli tel sandalye ve bir adet masadan oluşuyor. Set fiyatı dört yüz otuz lira. Dolaplı üç raflı dar kitaplık yetmiş lira. C tipi R B G led lambader altmış beş lira. Renkli takı kutusu çeşitleri dört farklı renk seçeneğiyle on lira. Xiaomi'den on litre kapasiteli sırt çantası çeşitleri kırk lira. Dekoratif cam ve metal bam vazo çeşitleri on beş lira. İşlemeli lüks kırlent kılıfı çeşitleri dokuz lira. Çizgi desenli bombeli nazar vazo yirmi lira. Natural ahşap görünümlü kırk santime yüz dört santim ölçülerinde salon boy aynası seksen beş lira. Çelik kornet, huni tatlı hazırlama ve pişirme kabı onlu set on beş lira. Mıknatıslı tül toplama aparatı on beş lira. Fakir'den dokunmatik standlı çelik su ısıtıcı iki litre kapasiteli bin sekiz yüz watt gücünde yüz on lira. Pasta temalı seramik kayık tabaklar on lira. Kalp model iki parça sandalye minder seti on beş lira. Porland'dan yirmi dört parça dekorlu porselen yemek takımı yüz yirmi beş lira.
Hascevher Safir serisinden yirmi santimlik granit tencere seksen beş lira. Konfor sallanan sandalye metal iskeletli yüz elli lira. Seramik dekoratif sürahi vazolar her biri on lira. Pizza ve lahmacunlar için otuz beş santimlik pratik fırın yüz kırk lira. üç ayaklı lüks oval komodin altmış üç lira. dört çekmeceli tek kapılı çok amaçlı dolap doksan santim elli beş santim ölçülerinde seksen beş lira. Arkadaşlar sizlerden de çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.